Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çok şükür Allah yine çok güzel haberlerle geldik. Ee, böyle üç beş tane güzel haberleri peş peşine sıralayacağım. Şimdi ben ilk olarak Lutino'dan başlamak istiyorum. Lutino kızım e, yumurtayı oluşturmuş. Şu anda bakın yuvada yumurtlayacak inşallah. Peşine Bulut'un on dördüncü yumurtası çıktı. Peşine bunlar yumurtladı. Peşine kırık e, takımımızın da son yavrusu çıktı. Allah'a şükürler olsun, altı yumurtadan beş tane yavru net bir şekilde çıktı. Büyüyorlar. Aynı zamanda hemen söyleyeyim. Bir de arkadaşlar arka taraftaki rainbow'larımızın yumurtaları da yavaş yavaş çatlatıp çıkıyor. Çok güzel haberlerimiz var. İnşallah şimdi böyle, e, böyle de devam edecek. Şimdi sırasıyla da anlatalım sizlere. Şimdi bu kızımın poposunda yumurtasını merak ettim. Elime bir de, dedim hani alayım bakayım. Bu dedim yuvaya bayağı bir gidiyor. Yuvada da çok fazla uzun süre kalmıyor. Acaba oluşturdu mu oluşturmadı mı? Kalmıyor arkadaşlar. Çok uzun süre yuvada kalmıyor. Böyle yuvanın ağzında bekliyor. Yuvada da yattığını görmedim. Ama poposundaki yumurtanın durumuna bakacak olursak yani yarın en kötü öbürsü gün yumurtlayacak. Çünkü artık yumurta sona gelmiş. Aynı sattığımız Rainbow'da ben göndermeden önce bakmıştım. Aynı o şekilde ve hemen bir ertesi günü yumurtlamıştı kuş kutuya koyunca. Bu da aynı o şekilde. Poposu o şekilde duruyor. Bakalım artık hayırlısı. Ama ben size içimden geçeni, planımı söyledim. Bu dişiye, tamam mı? Kırmızı göz bulabilirsem kırmızı göz iri bir erkek. Bulamazsam da D F iri bir erkek alıp bunları eşlemek istiyorum ama bilindik bir yerden, öyle kafama göre alıp da hani e, eş tutmadı cart curt olaylarına girmek istemiyorum. Bu oğlumu da biliyorsunuz oldukça heybetli bir kuş, öyle ufak tefek bir kuş da değil. Jumbo bunların oğlu. Onu da buradaki Japones dişimle eşleyip bu boşta kalan erkeğimi de alayım diyorum, arka taraftaki çek dişiye vurayım. Takımlarım tamamlansın. Boşta takımım kalmasın çünkü bir tane erkek eksiğim var. Hemen diyorum onu da bu dişime kullanayım o hakkımı. Ama ne zaman? Elimdeki şov jumbo'yu artı yavruları gönderince, o zamana kadar zaten anca yumurtlayacak, edecek, eğleyecek falan. O zamana kadar da bir araştırma yapacağım. Şu an planım bu. Onun dışında ee, hemen arkadaşlar diğer yavrularımda da bir eşleme şeyini yapacağım. Onu daha sonra anlatacağım sizlere. Buradaki takımımda dişim tüyde olduğu için çiftleşme gerçekleşmedi ama yuva hazırlığı var. Yani yuvayı hazırlama durumu, merak durumu, yumurtlama isteği durumu var ama tek sıkıntımız tüy. Tüyü atlattık mı inşallah bu kafeste olacak ve bunlar burada kalacaklar. Buranın daimileri olacaklar inşallah. Bakalım Allah'tan hayırlısı. Buraya geldiğimde arkadaşlar bunlar yumurtlamış, haberim yok. Size yemin ediyorum merak ettim. Dişi yuvada çok fazla zaman geçiyor diye bir açtım. Aa, kızım yatıyor. Bir tane de yumurtası var altında. Bunlardan kırmızı göz bekliyorum. Gerçekten güzel bir şekilde çiftleşirlerken gördüm. Yine dolduracaktır tahminimce. Bu takım gerçekten mükemmel oldu. Bozmak istemiyorum.
Ee, şimdi bakıyorum hangi takımlarım daimi olsun, hangi takımlarım geçici olsun, hani gitsinler. Hani kıyamıyorum da. Bayağı da bir güzel takım oluşturduk. Mesela en basitinden arkadaşlar şu takımı bozacağız ama oluşturacağımız takım gerçekten kayda değer bir takım olacak. Bulut zaten benim göz bebeğim. Jumbo'lar da öyle. Bunları zaten biliyorsunuz. E bu takımdan follow geliyor. Kırmızı göze attı. Bunu bekliyorduk. Başardık. Şimdi satmak olmaz. Kırık takımı daha yeni oluşturdum. E, dişinin bakıcılığını az çok gördünüz. Japonesler zaten tek takım kaldı. Kırmızı göz veriyor. Vermek istemiyorum. Rainbow'lar ayrı bir dünya. Yani sizin anlayacağınız hep demirbaşlar kaldı. Ben de şunu düşündüm. Yani elimde olan, tamam mı? Buraya yerleştirebileceğim bütün takımları yerleştireyim. dokuz takımı. Sonrasında bu sezonu böylece atlatalım. Peşine de hemen arka tarafa bir düzenlemeye geçmek istiyorum. Dayım buraya gelince. Aynı bu şekilde tahtaları ve ledleri ayarlayıp arka plana dizip e, aynı böyle kafesleri ama kırk beşe otuz beşlikleri ayarlayıp yuvalıklarında aynı böyle yapmak istiyorum. İnşallah olur bakalım, aklımdaki şu an için böyle M D F'yi falan göndereyim diyorum. Salma kafes özel yaptırayım diyorum. Bayağı bir aklımda bir şeyler var ama şu an için yarısı da sürpriz olsun sizlere. Buraya geldiğimde Bulut'un on dördüncü yumurtası çıktı. Müjdeler olsun diyormuş. on dördüncü yumurtası çıktı. Şimdi durumlar ne? Kaç yumurta, yani on dört yumurtadan kaç yavru çıktı? Kaçı sağ salim büyüdü? Etti eyledi. Şimdi hemen başlayacağız ona. Arkadaşlar on dört yumurtamızın ee, yanlış hatırlamıyorsam üç numaralı yumurtasında yavrusu içinde öldü. üç veya dörttü galiba yanlış hatırlamıyorsam. altıda öldü. sekiz ve dokuzu, özür dilerim üçte e, yaşıyordu. altıda öldü. sekiz ve dokuzu arkadaki painted dişiye kaydırmıştım. O parçaladı, doluydu halbuki. E, üç tane yumurta böyle altı, sekiz ve dokuz heba oldu. Peşine de on ikinci yumurtası boştu. Ama sezon içerisinde yavrular, yani şey e, bu kuluçka içerisinde yavrular çıkarken e, hepsi sağ salim çıktı. Sadece bir adet yavru, hangi yavru, kaçıncı yavru hatırlamıyorum. Bir adet yavrum e, ezilerek öldü. Bu yuvadayken yine annenin yeni yeni beslemeye başladığı zaman sanırım toparlayamadı ve yavru ezilerek öldü. Sağlık olsun dedik ve toplamda elimize on dört yumurtadan çıkan e, on tane yavrunun dokuz tanesi sağ salim büyümekte. Ne olur ne olmaz yeme düşene kadar inanın bilmiyorum ama şu an için galiba iyiyiz. Hemen göstereyim yuvayı. Ama lütfen sizden de bir maşallah istiyorum. Bugün bir de değişik bir mama yaptık, meyveli. İçinde karpuz, armut, erik, ondan sonra e, başka ne kattık? Limon falan böyle kattık. Baya güzel oldu. Evet, yavrularımız bunlar. E, bilezikleri full artı full takıyoruz. Galiba tam anlamıyla yetecek. Eğer böyle çıkımlar devam ederse tam anlamıyla yetecek gibi duruyor. Anam bebeğim benim. Tipe bak. Sen galiba erkeksin ya.
Maşallah kursak da bayağı iyi. Arkadaşlar benim istediğim yavru profili buydu. Yemin ediyorum size buydu. Yani dedim ki ben bu yavru profilinden istiyorum. Ee, bunu da elimizdeki ilaçlarla, kürlerle falan sağladık. Yani demek ki neymiş? İlla bu kadar pahalı almanıza gerek yok. Zaten Torisan'ı bir dahaki sefere almayacağım. O bana yaklaşık yani bir on ay falan yetecektir. Ee, Naturalife var. Ee, ondan almayı düşünüyorum. Mesela ürünleri her seferinde değiştirmeyi düşünüyorum. Aslında doğru bir şey değil. Ama bunları denemek güzel bir şey. Yani ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Denemek lazım. Yani farklı farklı ürünleri değiştireceğim inşallah. Deneyeceğim. Şu ne? Bu ne yapıyor? Galiba erkek. Yani arkadaşlar şu bakın kursak olayı bitiyor yani. Hani hiç besleme, elle besleme falan yok şu an bu yavrularda. Yapacaktım, vazgeçtim. Dedim birazcık dedim annemiz beslesin, yüklensin. Eksik gördüğüm olursa onu beslerim diye düşündüm. Bunun on dördüncü yavrusu da burada değil bu arada, öteki yuvada. Burada kızıma ben hepinizden bir maşallah bekliyorum. İstisnasız hem de. Arkadaşlar görüyorsunuz annemiz bir tane ya. Hani başka bir şey demiyorum. Sadece böyle göstermek istiyorum. Kırmızı gözümüz. Şu bize sırtı dönük olan. Yeni çıkan kırık bebeğimiz. Ondan önce çıkan bebeğimiz. Bulut'un bebekleri vesaire vesaire vesaire. Büyüyor da büyüyor maşallah. Şimdi arkadaşlar biz yavaştan e, şeyleri falan takacağız. Şu kırmızı gözüm de arada kaldı. Aha bak. Yani biz yavaştan bilezikleri takacağız. O zaman siz de göreceksiniz ki buralar şenlenecek. Yani ben yavruların bu boyutundayken e, beklemeyi gerçekten hiç sevmiyorum. E, çok sabırsızlanıyorum. Yani diyorum ki böyleyken bir anda bir şey oluverse de yavrular kocaman oluverse. Ama olmuyor işte. Ha, bu arada şurayı göstermedim. Kızım ne yapıyor? Bir dahakine buna yapacağımı ben biliyorum. Ne yapacağım? Ee, yumurtlatıp <laughs> kaydıracağım arkadaşlar. Rainbow, Japones ve e, D F'lerin yavrularını yumurtlatıp kaydıracağım. Aynı şekilde fallow'larını falan komple kaydıracağım. Bekletmeyeceğim. Evet maşallah kızım bunları da güzelce beslemiş. Aa, üç tane yavru sıcaktan bayılıyor. Ne oluyoruz ya? Diğerleri kaç tane? Az bir şey dayanıklı olun. Eşek sıpaları ya. Havalandırması da var halbuki. Yani baksanıza dolu havalandırma var yani yuvalıkta. Ağız giriş, yani giriş yeri, kapakta, şurası bile bir havalandırmadır yani. Ama e, buraya bir nem ölçü, yani nemlendirme cihazı şart. Arka taraftaki benim kendi kullandığım nemlendirme cihazını da kullanacağım galiba. Rainbow'larımız da şu an için bekliyor. Daha yumurta falan oluşturmadı. Erkek tüyden yeni yeni çıkıyor. Bu arada şunlar bir kurlaşma şeyinde. Ee, bir de arkadaşlar diyeceksiniz ki mesela bunları neden bu yuvalığa aldın? Yani bu kafese aldın. O zaman rainbow'larımız vardı ve yumurtlama evresindelerdi. Ee, daha tam anlamıyla hani satılmamışlardı. Bir anlık oldu zaten satılmaları falan. Hepsi bir anda gitti fark ettiyseniz. Bunları da buraya almış bulundum. Yumurtayı da oluşturunca değiştirmek istemedim yerlerini. Ee, bu kızım ikinciyi yumurtladı.
Gördüğünüz üzere yani yumurtaların dolmasını bekliyorum. İnşallah da doldur. Güzel de çiftleşiyorlardı. Kalamar kemiğini falan da taktım. Yani yumurta boyutunun büyümesini bekliyorum. Biraz olsun kuşların e, toparlamasını bekliyorum. Ya keşke hani ön tepe şöyle sarı yüz falan çıksa da o zaman kendimi ayırırım. Ama arkadaşlar hani ben artık fa- gözüm farklı renkler arıyor. O nedenle birazcık bekliyorum. Bunların zaten şu anda yumurtaları var. E, ellemeyeceğim. Bakın burada Jumbo ve Şovumuz e, yemlikten yemeğe alıştılar. Bunları buraya koydum. Her şeyleri tam. Arkadaşlar Şovun tek sıkıntısı kanadını takması. Başka hiçbir problemi yok. Almak isteyen olursa e, ikisini beraber vereceğim. E, gerçekten hani güzel kuşlar. O nedenle dediğim gibi verirsem ancak ikisini beraber verebilirim. Tek bir seferde göndermek amacıyla, hatta şovlar, arkadaki şovla falan alırsanız daha memnun olurum. E, çünkü tek derdim şu an için gerçekten e, kuşları azaltmak. E, bakıyorum şöyle e, mesela en basitinden yavrulu yumurtalı kuşlarımız daha yeni alt tarafını temizledim. Helali hoş olsun, yesinler, benim için önemli değil. Yavrulara iyi baksınlar yeterli. Ama hani yem tüketimi fazla olunca da ben yokken bunlar idare edemezler. Bunlara bakacak kimse yok. Arkadaşlara ayarlamaya çalışacağım ama bakalım o da olursa. Burada annem bir çıksın. Arkadaşlar bakın hemen yavruları size anlatayım. Yumurtalarımız orada çıkmış. Bir tane şu en büyük olan Rainbow. İkinci olan şuradaki Bulut'un. Şuradaki sol taraftaki e, yine aynı şekilde Rainbow'un Ino ve Rainbow eşlemesi. En son şu çıkan da Bulut'un. Diğer tarafa kaydırdığımda kırıkların. E, bayağı hani çok şükür Allah'a yavrularımız gayet güzel bir şekilde büyüyor. Ne kaldı? E, beş numaralı yumurtası kaldı. altı numaralı da gitti. Bakayım. Evet o gitti yanlış hatırlamıyorsam evet. dört, altı ve bir numaralı yumurtaları perte çıktı. Ee, ne kaldı? yedi, sekiz, dokuz falan kaldı. Onları bakalım çıkmasını bekliyoruz. İşte o yavruların arasına da D F'leri sıkıştıracağız arkadaşlar. Yani şu clearing'in falan arasına komple D F'leri sıkıştıracağız. Buraya geldiğimde de son olarak şunları bir anlatayım. Bir de D F'lerim kaldı. Ne oldu? Ne atlıyorsun buraya? Aha. Deli geliyor. Şimdi ben şunu bir çıkartayım yavruları. Yemin ediyorum bana işkence çektiriyor ya. Hani şu yavruları alırken bana resmen işkence çektiriyor. Annem diyor ki yani ben yavrulara bir bakayım seveyim dedim diyor. Hayatta diyor ellettirmedi bana. O nasıl bir dişi falan yaptı. Yani bizimkiler de gelip bakmışlar. Yani diyor hani ben diyor hayatımda ilk defa böyle bir kuş gördüm sen senin elindekilerde diyor. Aslında yapan vardı ama e, bu dişi ayrı bir şey ya, bilmiyorum. Neyse buraya geldiğimde arkadaşlar burayla alakalı olarak planımı söyleyeyim. Şu yavrum ayırtıldı. Tamam mı? Bu yavru gidiyor. Bu yavrum gidiyor. E, yeme düşünce bunu vereceğiz. Bunu bir kenara koyalım. Hatta şu arkadaki folluğuma koyalım.
Bir saniye. Aynı zamanda benden yavrudan takım isteyenlere duyurulur. Şu ve şu. Ee, kardeş kuşları soruyorsunuz arkadaşlar. Ben de yani felaket derecede yavru eşlemesini yap, yani kardeşleri eşlediğim oldu. Hiçbir problem yaşamadım. Ne bir sakat yavru ne başka bir şey. Bakın bunlar da akraba kuşlar. Baba kız eşledim, yavrulara Allah'a şükür sapasağlam kırmızı göz verdi. Kardeşleri eşledim, mükemmel yavrular verdi. Ee, sonrasında dişisi öldü. Deli kız biliyorsunuz, şuradaki sarı yüzle falan eşledim, hep yavru verdi. Onlar hep kardeş. Yani Painted'la o deli kızı eşledim. Yine aynı şekilde yavrular verdi. Hiç problem çıkmadı. Arkadaşlar bunlar e, hurafe. <laughs> Yani açık söyleyeyim hurafe. Kardeş kuşları eşleyin. Hiçbir problem yaşamazsınız. Akraba kuşları eşleyin. İsteyen olursa da bakın böyle bir takım çıkartabiliriz. Takım istiyorsunuz ya benden. Alın size takım. Yavrudan takım bunlar. Ee, almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Yani takım dedim şimdi diyeceksiniz nasıl anladınız? Yavrudan yetiştirilen her kuş genelde e, sıkıntısız şekilde eş tutuyor. Ne olur erkeği e, biraz böyle şey yaparsınız. Baskınlaştırırsınız. Dişi de yanına attığınız zaman zaten farkı görebilirsiniz. Aynı zamanda burada şu yavrumu ben arkadaki erkeğime ayıracağım. Dişi bir kuş bu. Morlu. Gerçekten güzel. Parçalı, parçalı erkeğimi ayıracağım. Arkada da şöyle bir planım var. Ee, şu satılık. Buradaki dişim satılık. Bu kızım satılık. Ama şöyle de bir düşüncem var. Bakın bu kızımı biliyorsunuz benim şuradaki painted oğlum var. Diyorum ona atayım. Ona da ayarladığım. Nerede o kızım? Ha, şuradaki kızımı şuna atayım. Zaten şu Bulut'un e, oğluna da bir tane dişi ayarlayacağım. Ne etti arkadaşlar? üç takım kuş. E, bir, iki, üç takım kuş etti. Bakın bunlar böyle birbirlerini çok güzel buldular ama hani bu painted'la da güzel yakışırlar diye düşünüyorum. Hani eğer talibi çıkarsa veririm ama öyle bir şey olmazsa hani bu tarzda bir düşünce de gelişti bende. Şuradaki zaten ön tepe. Şöyle Jumbo Japones çalışması. Yani çok aşırı iri bir kuş değil. Annesi Japones. Babası da e, az önce gördüğünüz yeşilli Jumbo. Lutino ile eşlediğim. E, bunu da dediğim gibi almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Hani güzel renkler atar altından. Buna inanıyorum. Ve aynı zamanda dediğim gibi annesi de Japones. Öyle dandik bir kuş değil. Bu da benim zaten Bulut'un kızı. Bulut'un kanını isteyen. Ben arkadaşlar bakın bu ağzı kaçırmasın. Çünkü ben e, damızlık yetiştiriyorum artık. E, damızlıklardan takımlar oluşturacağım. Sizler için istiyorsunuz. Hatta ve hatta e, kafes ve ekipmanlarıyla beraber de ayarlamayı da düşünüyorum. Siz hani tam takım e, artık hani verelim diye mesela kafesi, yemliği, suluğu her şey içinde benden tam takım e, takım kuş alabilirsiniz diyerekten bunu ayarlamak istiyorum. O nedenle e, şimdiden birazcık damızlık biriktireceğim. Bulut'un kanını çok fazlaca istiyorsunuz. Renk renk kuşlar çok fazlaca istiyorsunuz. Onları ayarlamaya çalışıyorum.
Ee, o nedenle de bence alacağınız kuşları kan biriktirmek istiyorsanız kaçırmayın. Evet, oğlum yine yerlerde. Bakın Show Jumbo. Şimdi benden diyorsunuz ki bu Show Jumbo'yu satma. Arkadaşlar ben de aslında istemiyorum ama şimdi on anlaştığı kuş şu. Bu kuş bana emanet. Ben bu kuşu vereceğim. Yani bir daha anlaştı, yumurtlattık, carttı, curttu, takımı bozmak istemiyorum. Bende kalacak bir kuş olsa tamam eyvallah ama e, zaten rainbow'ları falan gönderdiğimiz için şu kuşu geri vereceğim. E, o nedenle dediğim gibi şu erkeği de tek bir şekilde satıp diyorum ki en azından bakın baskınlığını görüyorsunuz. Yani en azından şu Lutino'ya falan güzel bir eş alayım. Güzel takımlar oluşturalım. Bak baskınlığını gördünüz. Yani bu erkek öyle ufak tefek bir erkek değil. Aynı zamanda pasif bir erkek de değil. Şimdi burada da son olarak bir D F takımımız var. Bunu da gösterip videomu kapatacağım. Üçüncü geldi. Maşallah. Ve yumurtaları dolu. Dediğim gibi yumurtasının dizimini tamamlayana yumurtasını hemen kaydıracağım. Ee, sonrasında da Allah kerim. Zaten görüyorsunuz. Hemen böyle bir e, yumurtayı tık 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 oynatıyor, kuyruğundan altına var poposunda. İnşallah dediğim gibi bunlardan güzel yavrular gelir. Benim tek derdim bunların kanını biriktirmek. Ee, o nedenle kuluçkaya yatırmayacağım. Şu an için sadece e, yumurtayı dizmesini bekliyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. En azından şu Lutino'nun yumurtasını oluşturması ve Bulut'un aynı zamanda kırığın da e, son yavrularını çıkarması, özellikle Bulut'un on dördüncü yumurtasındaki yavrunun çıkması benim için gerçekten mükemmeldi. on dörtte on yaptılar. dokuz tane yavrusu yaşıyor. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.